Özgüveni yanlış anlamışız gibi geliyor bana. Onu hep bir başarma meselesi sandık. Kalabalıkta sivrilmek, gürleşen sesler, iddialı, istikrarlı. Halbuki özgüven kişinin kendini olduğu haliyle keşfetmesinden öte değil. Eksiği gediğiyle, becerileri ve sınırlarıyla birlikte kendini benimseyebilmek. E bazen de fark etmek, hedeflerinin, isteklerinin sana dayatılanlarla örtüşmediğini. Ben kimim sorusuna dürüst bir cevap arama meselesi yani özgüven. Başkasına benzemek zorunda olmadan. Daha da mühimi bu varoluşsal sorunun kökünde Allah olması gerektiğini bilmek. Kendime güveniyorum cümlesinin Allah'a güveniyorum cümlesi olmadan içi boş bir kabuk olduğunu fark edebilmek. Aksi takdirde dilersen ilmin keskin, yürüyüşün dik olsun. Yaklaştığın şey ancak iddiandan vurulmak olacaktır.
Oo, ben böyle titrek. Çok zor şartlar. Of ya, buraya... Bugün poster başvurusunda bulunduğum ve posterimin kabul edildiği bir konferansa gidiyoruz. İsmi S R C D, Society for Research in Child Development. Çocuk gelişimi alanında bir konferans. Gelen araştırmacılar Amerika'nın, hatta kimi zaman eğer vize durumları varsa dünyanın dört bir yanından geliyorlar ve burada araştırmalarını sunuyorlar. Bu benim hayatımda katıldığım ilk resmi konferans, ilk hatta yüz yüze. Bundan öncesinde Harvard'da da yapmış olduğum poster sunma imkanım olmuştu. Ama sonuçta yüz yüze olmadığı için bunun çok ayrı bir tadı var şu an bende. Çok ayrı bir heyecanı da var. Ben yarın sunuyorum inşallah. İçeride olabildiğince çekmeye çalışırım ama bir yandan araştırmacı kimliğimle de bu ilk böyle poster sunumunun tadını da çıkartabilmek istiyorum. Binlerce sunumlar ve binlerce insanlar dört bir yandan ve alanlarına gerçekten çok uzman profesörler. Onlarla bir sosyalleşme, tabiri caizse bir networking becerisi de gerektiriyor gibi hissediyorum. En azından danışman hocamla öyle konuştuk. Ve bazen bu kadar fazla sosyalleşmenin gerektiği ortamlarda günün sonunda sosyal pilimin aşırı düştüğünü çok iyi hissediyorum. Sadece yalnız kalmaya ihtiyacım var, böyle battaniye olsun, çay, su fark etmez. Harvard'daki mentörüm Ashley Thomas da burada olacak. Özelden bir e-mail atmayı planlıyordum. Belki olur da bir kahve içmek ister. Sonuçta şu anda Minnesota teknik olarak kendi kafamda "Aa, burası benim eyaletim" gibi düşündüğüm için inanılmaz bir bir yandan misafirperverlik içgüdüsüyle de yaklaşıyor gibi hissediyorum. Ama bir yandan o pro- profesyonel sınırları koruyabilmek adına da sadece öyle daha samimi olan bir teklifte bulunacağım İnşallah. Üstüne üstlük geçtiğimiz aylarda Benim önderlik etmek istediğim ve çok hevesli olduğum bir proje konusu hakkında işbirliği yapmak üzerine bir toplantı yaptığımız için belki o projenin detaylarıyla alakalı bile konuşabiliriz. O yüzden sadece doktora yolculuğuna kiminle nasıl başladıysam hala benim yolculuğuma eşlik ederek devam ettiklerini görmek benim için çok mutluluk. That's beautiful.
Um, but I, I, I decided to.
Hi, my name is Beyza. I just wanted to meet and tell you that I've been reading a couple of your articles, especially those based on religiosity and secularism and et cetera, the ones that you've been doing with Elizabeth Spelke. I got the privilege of working with her. I really wanted to first meet and then had a tiny question about your finding of very similar like bars of ethics scores and the religious scores. And İki tane Türk'le tanıştım. İki güzel hoca maşallah. Biri sunuyordu. Diğeri Türkiye'den gelmiş. Biri zaten buradaydı. Türkleri böyle hakikaten başörtüsünden tanımak olayı gerçekten varmış. Ayrıca Ashley ile mailleştim. Minnesota'ya hoş geldin diye. Ama kendisi henüz gelmemiş ve burada iki günden çok daha az kalacakmış. Ama senin posterine gelip ziyaret etmek ve seni dinlemek için sabırsızlanıyorum dedi. O yüzden heyecanlandım. Ayrıca inanılmaz bir kalabalık var. Binlerce insan. Her bir odada farklı konuşmalar dönüyor. Farklı paneller var. Yani eş zamanlı olarak poster sunumları ki onlar da böyle en az böyle bin kişi, belki az bile bin kişi aynı anda konuşmaya çalıştığı bir ortamda sunum yapıyorlar. Aynı anda bu kadar fazla insanı, üstelik de alanını sevgiyle yapan, işini sevgiyle yapan insanı görmek beni şöyle bir silkeledi ve Beyza gerçekten bulunduğun yerin kıymetini çok daha fazla bilmen lazım. Çok daha fazla çalışman ve çok daha fazla şükretmen lazım dedirtti. O yüzden buna da elhamdülillah.
Oh wait, let me fix my bangs. Oh, this is a video.
Yes, it is. <laughs>
Imagine that you had to choose one of the following four robots to teach your child something new.
Bunu da taşıyorum. Hmm. Ve bu da benim sunum yaptığım gün.
Gayet rahat. Rahat günümde.
That was good. That was good. That was good. Because it seemed like
Here as well. Uh, so they'd say, why'd you let them play? They get all the good jobs and good money, so you shouldn't have let them play.
Poster sunumumun olmasına son böyle bir saat kaldı. Elhamdülillah böyle rahatsız hissettiren bir heyecan yok. Yani herhangi bir endişe vesaire ya da stres yok. Daha ziyade heyecanlıyım. Ayrıca ben bu tür ortamlarda, yani bir sempozyum, bir konuşma, herkesin çok e, halka açık olduğu yerlerde soru soramam zannediyordum. Ama bugün posterlerin arasında gezerken hiç daha önce bilgimin dahi olmadığı konuları sırf ilgim çektiği için orada bulunduğum zaman birden çok doğal bir şekilde sorular sorabildiğimi, merakımın öne geçmesine izin verip o hani entelektüel kimliğin kendiliğinden çıkmasına izin verebildiğimi fark ettim. Yol kat ettiğini hissetmek aslında büyük küçük hangi konuda olursa olsun. Eşliğinin gelemediğini öğrendim. Mail attı, bineceği uçağa yıldırım çarpmış. Allah'tan ona hiçbir şey olmamış ama gelemeyecek. Ben staj yaparken benimle aynı anda stajyer olan Mia adlı bir arkadaşım vardı. İlk onun posterine gittim. Onun posteriyle alakalı sorular sordum. Ondan sonra beni hemen tanıdı. Aa dedi, bu isim tanıdık geliyor, seni hatırlıyorum Türkiye'den. Hatta bazen saat farkı oluyordu. Bize göre sabahken sen akşam bağlanıyordun. Çok şaşırıyordum falan azmine falan. Ondan sonra işte ne yapıyorsun, ne diyorsun, nasıl çalışmalar üzerine odaklanıyorsun vesaire. Tanıdık bir yüz görmek o yüzden çok güzeldi. Bakalım posterime kimlerin geleceğini ya da nasıl sorular soracaklarını insanları merak ediyorum. Bazıları gerçekten konu üzerine çok profesyonel oluyor. Bazı profesörler geliyor, bunu neden böyle yaptım, bunun hakkında ne düşündün falan. Ama çok daha samimi bir ortam olduğunu hissettim bu tür böyle bir konferans ortamının. O yüzden o beni açıkçası çok rahatlattı. Ve gerçekten güzel projeler yapma isteğimi o kadar uyandırdı ki bazen sadece kendim çalıp kendim oynuyormuşum gibi açıkçası ikinci yılımda doldurmama rağmen hissediyordum. Aa, yaptığım şey sonuçta dünyayı kurtarmak değil, çok küçük e, bir konunun küçük bir parçasını alıp onu kanıtlamaya çalışmak. Hani benden başka bunu kim önemser, kim umursar gibisinden. Ama hayır, burada e, o küçük parçaların birleşip büyük resme nasıl fayda verdiğini insan görüyor. Ve hemen aklımda defterime yazıyorum, başka bir konuşma dinliyorum, oradan başka birisi bir soru alıyor. Aa, şu konuda proje yapılabilir, bu konuda proje yapılabilir ve şimdiden böyle abi yaz olsun, şu Allah'ın izniyle sınavımı bir atlatayım, yeterlilik sınavımı, gerçekten yapmak istediğim projelere biraz odaklanabileyim diye bir böyle bir istek geldi. Bu da bana aslında çevremizde nasıl insanları bulundurduğumuzun bizim hayat kalitemizi, hayat tercihlerimizi ve fikirlerimizi ne ölçüde etkilediğini hatırlattı. Bu bazen arkadaş ortamı olur ama kesinlikle profesyonel anlamda da çevremiz bizi etkiliyor. Onların azimlerini görmekle bizim azmimizin olumlu yönde etkilenmesi, onların verdiği faydalarla bizim de bir fayda vermek için e, içgüdüsel olarak harekete geçmeyi istememiz vesaire. Bunlar gerçekten çok önemli. Hakikaten çevremizin ortalamasıyız. Yani kümülatif olarak, bir insan olarak.
Elhamdülillah şimdi de posterden önce boş bir yer buldum. Böyle biraz rahatlarken elimden gelebildiğince bunu bir vlog haline getirmek istiyorum. En çok da kendim için. Çünkü hakikaten dijital güncü olarak yarın bir gün dönüp baktığımda ah bu benim ilk konferansımdı, ilk heyecanımdı, ilk kez insanlarla bunu bunu yaşamışım vesaire diyebileceğim bir şey olsun istiyorum. O yüzden gelecekteki Beyza izlediği zaman o heyecanını hala gözlerine bakınca görsün diye de bir yandan çekiyorum. Poster için aşağı ineceğim inşallah. Bayağı her şeyi vloglayabiliyorum biliyor musun? Şu ana kadar ki. Ve çiçeğimi de vloglayacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız?